Herkese merhaba.
Merhaba.
Şimdi Kayseri'ye geldik. Kapuzbaşı Şelalelerine geldik. Çok güzel görünüyor gerçekten ama çok kalabalık bugün hafta sonu olduğu için. Kaç saat sürdü Aksaray'dan?
Aksaray'dan 3 saat sürdü.
3 saatte geldik. Gerçekten de çok güzel bir manzarası var. Şöyle göstereyim. Ve buraya gelirken de neredeyse bir 5-6 tane daha şelale gördük. Ama çok korkunç değil mi ya?
Ben sadece bana sen de
Gerçekten çok güzel. Şelaleyi geçtikten sonra 4 kilometre sonra böyle bir piknik alanı var. Biz de oraya geldik. Ateş yakmak, mangal yakmak serbest. Zaten yerel halk hep burada piknik yapmaya gelmişler. Çok güzel bence. Aynı zamanda çok serin. Çeşme falan her şey mevcut. Tuvalet falan da var. O yüzden çok mantıklı. Bayağı güzel doğası da beğendik yani. Kahvaltılık bir şeyler getirmiştik. Bir şeyler yedik.
Selam.
Şimdi biraz yürüyeceğiz. Bayağı güzel. Şimdi güneş açtı ama çok serindi yani sabah. Çok serin oluyor. Ateş, mangal her şey serbest. Bakın böyle mangal yerleri de var. Evet, şimdi aşağıda suya iniyoruz. Burada böyle aşağıda su varmış. Ben sesi geliyor suyun. Şöyle bir yere indik. Suyun sesi. Şimdi biraz daha aşağı ineceğiz. Ayaklarımızı falan sokacağız. Yani buraya gelirken terlik falan getirebilirsiniz. Şort falan giyebilirsiniz. Suya girebilmeniz için. Şu an çok sıcak. Güneş kreminizi falan unutmayın. Çok fena yanarsınız. Buz gibi suyu da. Çok güzel.
Nereye gidiyor ya?
Ayaklarınızı sokabiliyorsunuz, yüzebilirsiniz de. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şurada keçiler var. Şöyle şelale. Elif Şelalesi diyor.